Yemeyeceğim, içim almıyor, getirme.
Elmas, bak dün de ağzına bir lokma koymadım. Böyle olmaz. Kendini zorlaman lazım.
Biliyorum annem. Hiçbirimizin canı istemiyor. Ama yemezsek nasıl ayakta kalacağız? Efendim? Evet benim. Tabii tabii gelirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Kimdi arayan?
İş görüşmesine çağrıldım. Hem de daha önce özgeçmişimi vermediğim bir hastanede.
Nereden bulmuşlar seni?
Belki bir arkadaşım tavsiye etmiştir.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Sen?
Hiç. Melike, sana bir şey sorabilir miyim? Abimle aranızda bir sorun mu oldu? Yani sana bir hediye vermek istedi de almamışsın galiba.
Evet, almadım.
Nedenini sorabilir miyim? Ben senin de hoşlandığını zannetmiştim.
Üzgünüm ama yanılmışsın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne yaptınız? Çıktı mı sonuçlar?
Çıktı. Daha henüz bakmadık.
Açın, ne yazıyor?
Siz okuyamazsınız yazıyor.
Bir şey saklıyorlar ama ne? Efendim?
Hemen buraya gelin. Acil.
Kim o?
Atakan. Bizi çağırıyor.
Bu silahı kim verdi size?
Ne oldu, sorun ne?
Sorun şu. Balistik raporlarına göre Yıldırım Türk'ün vurulduğu silah bu.
Nasıl? Peki üzerindeki parmak izleri kime ait?
Araştırdık. Silahın üzerindeki parmak izleri hiç tahmin edemeyeceğimiz birine ait.
Tanıdığımız birine mi?
Aynen öyle. Yakinen tanıdığımız birine ait. O yüzden siz bana bu silahı kimden aldığınızı söyleyin. Ben de size silahın üzerindeki parmak izinin kime ait olduğunu söyleyeyim.
Sahra Hastanesi'nde yapmış olduğunuz çalışmalar gerçekten çok etkileyici.
Teşekkür ederim. Hipokrat yeminimin hakkını vermeye çalışıyorum. Mesleğimi çok seviyorum.
Öyle olduğu aşikar.
Yalnız size bir şey söylemek isterim. Bu belki kararınızı etkileyebilir. 3,5 aylık hamileyim.
Bu bizim için bir sorun teşkil etmez. Sizin gibi deneyimli ve cesur bir cerrahla çalışmayı çok isteriz. Tabii eğer teklifimizi kabul ederseniz.
En kısa zamanda başlamak isterim.
O zaman aramıza hoş geldin. Cezayir Bey, istediğiniz gibi Firuze Hanım'ı işe aldık. Hemen başlamak istiyor.
Tamam. Söylediğim gibi Firuze bu olayla benim bir ilişkim olduğunu asla bilmeyecek.
Endişeniz olmasın.
Hoş geldin.
Neyin var? Konuşsan yıldırım gibi çıktın gittin. Ruh gibi döndün, ağzını bıçak açmıyor. Söyle hadi. Cezayir, benim seninle bir şey konuşmam gerek. Biliyorum, söyleyince gönül koyacaksın, hatta kızacaksın. Ama ben de söylemezsem gönlüm rahat etmez. Rahat uyuyamam yani. Ömer Asaf'la Azamet teşkilata Tatavlalı için gitmediler. Jean-Luc için gittiler.
Bu mu?
Hı? Çiftliğe geldi. İşte atlara bakacağım, odur budur bir sürü bahaneyle. Bir de kutu açtık, içinde bir silah. Cezayir Türk'ün aslında kim olduğunu öğreneceksiniz gibi böyle abuk subuk laflar etti.
Ve siz bunu benden sakladınız.
Cezayir, iki gözüm. Üst üste atlattığımız badirelerin haddi hesabı yok. Dumrul daha yeni. Ben de yaraya tuz basmayayım istedim. Bir serinleyelim, biraz sakinleş.
Neymiş bu silahın alameti farikası?
Ömer Asaf'la Azamet anlatır şimdi. Geldiler bile.
Konuşsanız oğlum. Dilinizi mi yuttunuz?
Azamet, söyleyin oğlum, ne çıktı silahtan?
Silah?
Evet, silah.
Yıldırım Türk'ü öldüren silah bu baba.
Ama asıl mesele o değil reis. Farklı bir konu daha var.
Silahtaki parmak izleri öyle birine ait çıktı ki. Ben bunu sana nasıl söyleyeceğim bilmiyorum reis.
Silahtaki parmak izleri kime ait?
Bir kadına.
Yavuz.
Buyurun Gülendam anne.
Mercan'ıma aldığım oyuncakları, kıyafetleri koydunuz mu bagaja?
Hepsi tamam anne.
Peki. Ne oluyor Yavuz?
Ben de anlamadım anne.
Sesini çıkarma.
Nihayet karşılaştık. Acelen yok değil mi? Umarım yolundan alıkoymuyorumdur. Baba.
Söylesenize ulan. Kime ait? Delirtmeyin lan beni. Söyleyin kime ait?
Firuze yengeye ait reis. Firuze yengeye. Yıldırım Türk'ü öldüren silahın üstündeki parmak izleri Firuze yengeye ait.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.